ağır bedeller ödedi. Senelerdir bize örnek gösterilen, muhalefetin hala öve öve bitiremediği Avrupa'da hangi trajik sahnelerin yaşandığını hepimiz hatırlıyoruz. Türkiye son asrın en büyük sağlık krizi olan koronavirüs salgınını en iyi yöneten ülkelerden biri oldu. Bu süreçte kamu özel fark etmeksizin sağlık altyapısının önemini hepimiz bizzat tecrübe ettik. Devlet ve şehir hastanelerimizle birlikte özel sağlık kuruluşlarımız salgını başarıyla yönetmemizde gerçekten kritik roller üstlendi. altı Şubat depremlerinde de benzer durumlarla karşılaştık. Acil afet durumlarında özel hastanelerimiz, Sağlık Bakanlığımızın yürüttüğü koordinasyonla ciddi yük aldı. Buradaki hizmet bedelleri devletimiz tarafından karşılanarak en iyi sağlık hizmetini ilave maddi bir külfet oluşturmadan halkımıza sunduk. Türkiye bu alanda öncü ve örnek bir ülke olduğunu son yıllarda defalarca gösterdi. Sağlık alanında artık farklı bir ligin oyuncusuyuz. Bundan da ülkemiz adına kıvanç duyuyoruz. Şimdi biz böyle konuşunca nedense birileri rahatsız oluyor. Ülkemizde hangi alanda olursa olsun özel teşebbüs deyince hemen eleştiri oklarını çeken, hemen saldırıya geçen bir kesim var. bin dokuz yüz altmış ve yetmişlerin jargonlarına hapsolmuş bu çevreler güya kamuculuk adına son derece yanlış bir şekilde her türlü özel girişime karşı çıkıyorlar. Özel sektör okul yapar, hastane yapar, kamuyla işbirliği içinde yol, köprü, havalimanı yapar. Bakarsınız bunlar anında kötülemeye başlar. Ama makul, mantıklı, pratik ve sürdürülebilir hiçbir öneri de getirmezler. Türkiye'nin ufkunu açacak, ekonomimize katma değer sağlayacak, millete ve memlekete faydası dokunacak hiçbir projeleri, hiçbir fikirleri yoktur. Biz yirmi üç yıl boyunca attığımız her adımda Hayata geçirdiğimiz her eserde, özel sektörümüzle işbirliği içinde ülkemize kazandırdığımız her yatırımda bunlarla çok sık muhatap olduk. Nasıl elinde çekiç olan her şeyi çivi görürse, bunlar da her koyunu getirip bir şekilde özel teşebbüs düşmanlığına bağladılar. Oysa asıl kamuculuk sermaye düşmanlığı yapmak değil, gerektiğinde özel sektörle el ele verip kamu yararına değer üretmek, halkın hayatını daha güvenli, daha huzurlu hale getirmek, temel hizmetleri en uygun şekilde, en üst kalitede vatandaşına sunabilmektir. Mesela iki bin iki öncesi gibi sağlık hizmeti almak eğer bir çileye dönüşmüşse, böyle bir sistemde ne kamuculuktan ne de sosyal devletten söz edilebilir. Aynı şekilde belediye kaynakları talan ediliyor. Halkın parası rantçıların, yolsuzların, yandaşların cebine akıyor. Bunun da tüm faturasını daha fazla trafik, daha fazla eziyet, daha az hizmette sokaktaki vatandaş ödüyorsa orada da bunların hiçbiri yoktur. Tam tersine çok büyük bir soygun vardır. Değerli kardeşlerim, çok kıymetli misafirler, insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla son yirmi üç yıldır kimseyi ayırmadan çalıştık, çabaladık, seksen altı milyona aşkla hizmet ettik. Büyük bir gururla ifade etmek isterim ki, insanı merkeze alan siyasetimizin en güzel örneklerinden biri sağlıktır. Göreve geldiğimiz ilk günden beri sağlığı temel insan hakkı olarak gördük. Parası olanın değil, ihtiyacı olanın sağlık hizmetine eriştiği bir sistemi ülkemize kazandırdık. Sağlık hizmetlerinin standardını sadece belirli bir kesim için, sadece belirli bir bölge için değil, tüm Türkiye'de yukarı çektik. Aile hekimliği sistemimizle devlet hastanelerimiz, şehir hastanelerimiz, özel hastaneler ve üniversite hastanelerimizle çok güçlü bir altyapı oluşturduk.
Bakınız, bugün Türkiye toplam bin beş yüz otuz dokuz sağlık kuruluşu, iki yüz yetmiş binin üzerinde yatak kapasitesi ve kırk dokuz bine yaklaşan yoğun bakım yatağıyla vatandaşına kesintisiz sağlık hizmeti sunan bir ülkedir. Sadece İstanbul'da son yirmi üç yılda otuz beş yeni hastane, mevcut hastanelere yirmi dört ek hizmet binası ile on sekiz güçlendirme çalışmasıyla toplam yetmiş yedi hastane inşa ettik. Hastane yapmakla yetinmedik. on iki ağız ve diş sağlığı merkezi, yüz üç birinci basamak sağlık tesisi, son beş yılda üçü şehir hastanesi olmak üzere yedi büyük hastane ile İstanbul'un sağlık yükünü hafiflettik. Hizmete hazır hastanenin bağlantı yollarını yapmaktan bile aciz olanlara rağmen bunları başardık. İstanbul'da sağlık yatırımlarımızın toplam bedeli yüz yetmiş milyar lirayı buldu. Halihazırda devam eden otuz yedi projemiz tamamlandığında inşallah bu rakam iki yüz elli milyar liraya çıkacak. Şurası da bir gerçek ki sağlıkta kilit nokta personeldir. İstanbul'da toplam hekim sayısını yüzde yüz otuz dört, ebe hemşire sayısını yüzde üç yüz on bir oranında artırdık. Bugün Türkiye genelinde iki yüz otuz dört bini hekim, iki yüz altmış dört bini hemşire olmak üzere toplam bir milyon dört yüz yetmiş bin sağlık çalışanımız, İstanbul'da ise elli iki bine yakın hekimimiz, elli bir bini aşkın ebe ve hemşiremiz milletimize hizmet veriyor. Bu güçlü insan kaynağıyla yıllık muayene sayısını Türkiye genelinde bir milyarın üzerine, İstanbul'da ise yüz yetmiş milyonun üstüne çıkardık. Türkiye'de bir günde üç milyon muayene gerçekleştiriyoruz. Ayrıca İstanbul'da yetmiş dokuz bin vatandaşımıza evde sağlık hizmeti ulaştırıyoruz. Değerli dostlar, tüm bu yatırımlar neticesinde Ülkemizin ve İstanbul sağlık turizminde ciddi bir ivme yakaladığını görüyoruz. Daha önce bizim vatandaşlarımız daha kaliteli teşhis ve tedavi için yurt dışına giderken bugün dünyanın her yerinden insanlar Türkiye'ye geliyor. Her yıl milyonlarca misafirimiz hastalığının şifasını ülkemizde arıyor. iki bin yirmi beşin üçüncü çeyrek verilerine göre yılın ilk dokuz ayında sağlık hizmeti almak amacıyla ülkemizi ziyaret eden kişi sayısı bir virgül bir milyona ulaştı. Sağlık turizmi gelirimiz ise iki milyar iki yüz milyon dolara yaklaştı. Saç ekimi başta olmak üzere estetikle ilgili birçok alanda İstanbul adeta bir marka haline geldi. Bunlar gelecek açısından umut verici rakamlardır. Tabii bu yoğun teveccühün doğru yönetilmesi de önemlidir. Sağlık hizmeti doğrudan insan hayatına taalluk eden bir meseledir. İhmalin, özensizliğin, tedbirsizliğin veya hatanın bedelini kişi burada ya yaşamını ya da sağlığını kaybedip gider. Nitekim buna dair müessif haberlere zaman zaman rastlıyoruz. Hükümet olarak sağlık hizmetlerinin sunumunda kara düzen çalışan kim varsa tespit ettiğimiz an gözünün yaşına bakmıyoruz. Daha fazla para kazanacağız diye kimse ülkemizin itibarına zarar veremez. Vatandaşlarımızın ve misafirlerimizin sağlığını tehlikeye atamaz. Açgözlü muhterislerin Türkiye'nin giderek büyüyen sağlık turizmine gölge düşürmemesi için ne yapılması gerekiyorsa yapıyoruz ve yapacağız. Bakınız, sağlığa dair hususlarda bizim prensibimiz şudur. Milletimizin her bir ferdi birinci sınıf vatandaştır. Dolayısıyla sağlık başta olmak üzere her alanda birinci sınıf hizmete layıktır.
Devlet, üniversite, özel ayrımı yapmadan söylüyorum. Hastanelerimizin yirmi üç senede kat ettiği mesafe gerçekten hastane, hastanemiz çalışanlarına başarılar temenni ediyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdim edilecektir. Hediyelerini takdim etmek üzere Medistate Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Eyüp Gümüş'ü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli konuklar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Medistate Çekmeköy Hastanesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Sağlık Bakanımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, milletvekillerimizi, İstanbul Valimizi, önceki dönem bakanlarımızı, AK Parti İstanbul İl Başkanımızı, Medistate Yönetim Kurulu üyelerini, saygıdeğer hanımefendiyi davet ediyoruz ve Medistate Çekmeköy Hastanesi başhekimini ve doktorlarımızı sahneye davet ediyoruz ve Sayın Mustafa Demirkan hocamızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Evet, doktorlarımızı da hızlı bir şekilde alıyoruz lütfen. Doktorlarımızı böyle alalım efendim, buyurun. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle öncelikle dua yapmak üzere mikrofonu Mustafa Demirkan hocamıza takdim ediyorum. Hocam buyurunuz lütfen.
Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim ala Resulil Mustafa'l emin. Seyyidina ve habibina ve şefii zunubina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve ashabihil gurrul meyamin ve men ihteda biheddihim ila yevmiddin. İlahi ya Rabbi, biz aciz ümmeti Muhammed mümin kullarını gözümüzü açıp kapatıncaya kadar ve daha da az nefsimizin eline ve şeytanın eline ve şeytanlaşmış mahlukatın eline bırakma. Zat-ı uluhiyetine salih kul, Habibi Edib'in sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salih ümmet olacak amelleri icra eylemeyi nasip ve müyesser eyleye. İlahi ya Rabbel Alemin, bu sağlık kurumumuzun açılışını yapmakta olduğumuz bu an, zat-ı uluhiyetinden niyazımız odur ki, ila yevmil kıyame gayesine uygun hareket edecek, işletecek atibbamızı ve hemşirelerimizi eksik eyleme ya Rabbel Alemin. Hizmet edecek atibbamıza kanaat ahlakını ihsan eyle ya Rab. Her bireri kanaatkar olmasını nasip ve müyesser eyle. Mesleklerinde hazin vasfını kazanmayı, ümmeti Muhammed'e hizmet etmeyi ibadet olarak idrak edip öyle devam etmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, bu sağlık müesseselerimizin idamesine katkıda bulunan bütün kullarını iki cihanda aziz eyle. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle. Burada içtima etmiş olan bu mümin ve mümine kullarını da iki cihanda aziz eyle. Her birerlerinin kalplerinde mudmar olan hayırlı niyetlerine, hayırlı emellerine nailu mazhar eyle. Ya Rabbel Alemin, memleketimizi ve bilad-i İslamiye'yi afat-ı semaviyeden ve aradiyeden, ihrak-ı zelzeleden, tasallut-ı a'dadan, iç ve diş düşmanların hile-i mekrinden emin-ü salim eyle. Millet, memleket, dini mübini İslam için sayu gayret gösteren kullarını muvaffak bil hayr eyle ya Rab. Her türlü şerirlerin şerrinden muhafaza eyle ya Rab. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Hoca bize niye gönderiyorsun ya? Sana, sana yakışır. Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sırrı suretil Fatiha. Yarın nasip olursa Hatay'dayız. Hatay'da inşallah yüzlerce konutun teslimini yapacağız. Rabbim bizleri bu tür afat-ı araziyeden muhafaza eylesin. Bunlarla bizi imtihan eylemesin. Hazır mıyız? Kordeleyi kesiyoruz. Değil mi? Ya Allah! Bismillah.
Aldım efendim.
O da senin. Makasla beraber.
Saygıdeğer konuklar, değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Medistate Çekmeköy Hastanesi açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiştir. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz ve açılış törenimizi katılımlarıyla onurlandırdığı için Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı alkışlarınızla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Medistate Çekmeköy Hastanemiz Çekmeköy.